Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Yeniden Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı seçilen Devlet Bahçeli, 14. Olağan Büyük Kurultayı'nda Cumhurbaşkanı Erdoğan'a mesaj gönderdi. Bahçeli, "Sayın Cumhurbaşkanım yanınızdayız, Türk milletini yalnız bırakamazsınız. Ayrılamazsın, bırakamazsın," dedi. Bahçeli konuşmasında Türkiye'de bir muhalefet bozgunu yaşanmaktadır. Değişimler baş döndüren kıvama erişmişken muhalefetin çağın gerisinde çakılı kalması ülkemiz adına endişe verici talihsizliktir. Muhalefet hastadır, bu hastalık demokratik sistemi tehdit etmektedir. CHP demlenerek metruk tekneyi aratmayacak şekilde rotasını kaybetmiş korsanlar tarafından rehin alınmıştır. CHP'ye oy veren vatansever vatandaşlarımızın ızdıraplarına kederlenmemek elde değildir. DEM CHP'yi tarihin istikametinden koparmıştır. CHP mayına basmış, siyasi seçenek olmaktan uzaklaşmıştır. Ayaklar baş başlar ayaktır bu partide. Birisi çıkar seçilince belediye kapısından DEM giremez der, biri yanlış anlamadan bahsederek yalancı durumuna düşer. Biri de çıkar deme laf eden başka parti bulsun diyerek PKK avukatlığına heveslenir. Ataşehir'de zikirmatik dağıtan, ofislerde para sayan CHP yönetimi ne yapsa beyhudedir. PKK ile organik bağ kurmasının bedelini sandıkta ödeyecektir. Ankara'daki PKK ile ittifak yapanların hesabını vatandaşımız soracaktır. Büyükşehir Belediyesi'ni sıçrama tahtası gören, CHP'yi Saraçhane'den yöneten zat için veda vakti gelmiştir ifadelerini kullandı. Milliyetçi Hareket Partisi lideri ayrıca CHP'de kimin genel başkan olduğu belli değil. Partisini yönetemeyen yerel yönetimde hizmet edemez. Cumhur İttifakı 31 Mart'ta millet tarafından verilecek görev için hazırdır. Milliyetçi Hareket Partisi ve Cumhur İttifakı'nın başarması Türk milletinin şahlanmasıdır. Sayın Cumhurbaşkanı yanınızdayız, Türk milletini yalnız bırakamazsınız. Ayrılamazsın, bırakamazsın, Türkiye yüzyılına beraber yürüyeceğiz. Yeni yüzyılın kurtarıcısı olarak sizi görüyoruz dedi.